16'da yapacağı, yabancı yatırımcılarla yapacağı konferansta olacak. Bu önemli, yakından takip ediliyor. Normalleşme adımları dedik. Normalleşme adımları geliyor. İşte 11 Mayıs'ta berberler, alışveriş merkezleri açılacak. Bunun yanında işte taksilerde tek çift uygulaması vardı. Bunlar artık kalktı, normale döndü. Peki alışveriş merkezleri ne diyor? Diğer taraftan daha doğrusu markalar, içindeki mağazalar, o alışveriş merkezlerini hareketlendiren, oraya canlılık veren mağazalar ne diyor? Hazırlar mı? Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Öncel karşımızda. Sinan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi siz ne düşünüyorsunuz? 11 Mayıs'ta açılabilecek durumda mısınız? Buna hazırlığınız var mı? Yoksa dün Kiğılı Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Kiğılı ile konuştuk. O 1 Haziran'ı işaret ediyor. Önce bununla başlayalım.
Serdar Bey, biz öncelikle cadde mağazaları ve açık AVM'lerde hazırlıklarımızı tamamlayacağız gibi görünüyor. Üyelerimizle yapmış olduğumuz toplantılarda bu sonuca ulaşmış durumdayız. 3 aşağı 5 yukarı herkes 1 Haziran'ı işaret ediyor. Çünkü mağaza klimalarının filtrelerinin değişmesi gerekiyor. Ve bu da bizim elimizde olan bir şey değil. Servis firmaları gelip bunları değiştirecekler ve servis firmalarından da çok büyük bir yığılma var şu anda filtre değiştirme konusunda. O yüzden mağazalarımızdaki kışlık ürünlerin kaldırılıp yerine yazlık ürünlerin getirilmesi, mağaza ekranda da izliyoruz. Mağazalardaki bu sıklıkların hiçbirini göremeyeceğiz. Çünkü sosyal mesafe gereği mağazalar daralmaya başlayacak. Daha az ürün teşhir edeceğiz ve bütün bunları hazırlayabilmek için de bir zamana ihtiyacımız var. Bu zamanında tahmin ediyorum 1 Haziran'a kadar tamamlanacağını öngörüyoruz. Öncelik tabii ki şu anda dediğimiz gibi hazırlıklarımızı biz cadde ve açık AVM'lerde başlatıyoruz.
Yani bir deneme açılışı mı?
Hazır olan mağazalar kademeli olarak açılacak.
Buna bir deneme açılışı diyebilir miyiz?
Efendim?
Deneme açılışı gibi bir şey mi bu?
Evet, deneme. Kesinlikle öyle diyebiliriz. Çünkü markalar eksikliklerini de görmek istiyorlar. Ne gibi eksikleri olduğunu AVM'lerde ve mağazalarında ne gibi eksikliklerini, uygulamada ne gibi sorunları olduğunu görerek tüm mağazaları açılışa da bu şekilde hazırlamak istiyorlar.
Şimdi Sinan Bey, biz Mart ortasından beri çok değişik bir dünya yaşıyoruz. İşte sürekli elimizi yıkıyoruz, hiçbir yere temas etmiyoruz. Bir poşete dokunduğumuzda bile hemen elimizi yıkamaya gidiyoruz ya da dezenfektan yapıyoruz. Şimdi şunu düşünüyorum, alışveriş merkezine gittim, bir mağazaya girdim, kıyafet deneyeceğim normalde, ayakkabı deneyeceğim veya ne bileyim işte bunlar nasıl olacak? Nasıl alışveriş yapılacak? O alışkanlığı nasıl kıracağız ve nasıl kendimi güvende hissedeceğim?
Şimdi öncelikle sizin de ekranlarınızda gösterdiğiniz gibi bir alışveriş merkezinin öncelikle hijyen konusu söz konusu. Uzmanlar televizyonlarda açıklıyorlar. Gördüğünüz gibi öncelikle havalandırma filtrelerinin sağlıklı bir hale getirilmesi, tuvaletlerin sağlıklı bir hale, son derece sağlıklı bir hale getirilmesi konusunda uyarıları devam ediyor. Bizim de ürün deneme konularında denenmiş olan ürünü bakteri ve virüs öldürücü kabinlere koyup bekletmeden yeniden servis edemememiz söz konusu olacak. Denenmiş olan ürünlerin, başka müşteriler tarafından dokunulmuş olan ürünlerin bir bekletme durumuyla karşı karşıya kalacağız. Bu da ister istemez bizim işimizi ve satışlarımızı sınırlandıracak. Çünkü alışverişi sınırlandıran bir gerekçe ortaya çıkmış olacak.
Evet.
Bütün bu çerçevede de biz de ticari koşulların buna uyumlu hale getirilmesini, aksi takdirde yapılan işlemin ne kadar biz hijyen koşulları sağlamış olursa olsun bu defa da ticari olmadığını görmeye başlayacağız ve hızla o mağazaları kapamaya başlayacağız. Biz diyoruz ki bunları gelin sağlıklı bir ticari modele oturtalım ve de sürekli de bunun kavgasını vermeyelim, beraberce tartışmayalım bunu. Sağlıklı bir ticari modele oturtalım ve bunu en az bir yıl beraberce bu mücadeleyi verelim istiyoruz.
Bu sağlıklı ticari atmosfer, ortam nasıl oluşacak? Önerileriniz neler bu konuda?
Şimdi bizim birincisi bugün itibariyle 5 perakende, önemli 5 perakende derneği basına benzer hemen hemen aynı isteklerde bulunan kamuoyuna ve basına bir açıklama yaptılar fark ettiğiniz gibi.
Evet.
Bu 5 perakende derneğinin de ufak tefek ayrışmalar olmakla beraber görmek istediği önünde bir yılı bir görmek istiyor.
Hı hı.
Bir yılı görmek istiyor, koşulları ciro kirası olsun istiyor ve de genel giderlerin artık kontrole alınmasını istiyor, kontrol altına alınmasını istiyor ve bütün bunlar da sağlanamadığı takdirde de bu olağanüstü koşullar dahilinde serbest çıkış, tazminatsız çıkış istiyor. Basitçe çerçeveleyeceğim şartlar bunlar.
Anladım. Diğer taraftan şöyle bir karşı duruş da vardı. Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği Başkanı da şunu demişti. Kira burada çok az yer tutuyor markalar için, o mağazalar için %10'luk bir dilim. Dolayısıyla çok öyle bir maliyet oluşturucu bir etkisi yok şeklinde bir yanıt gelmişti. Sizin buna cevabınız ne olur?
Bence Sayın Başkan'ın açıklamasını çok değerli karşılıyorum. %10 üst sınır olarak, madem %10 bu rakam, üst sınır olarak %10 olarak bütün perakende mağazalarına sektör belirtmeksizin üst sınırı, üst sınır olarak söylüyorum. Çünkü elektronikçilerin çok daha alt sınırda olması gerekiyor. Üst sınır olarak %10'u koyarlar. Hiç kimse de bundan bir sorun olacağını zannetmiyorum. Madem kiranın ciroya oranı %10'sa %10 üst sınırı koyar, biz bunu kabul ederiz gibi geliyor. Yani bunda bir sorun yok. Eğer bu soruyu siz AYD Başkanı'na tekrar sorup bunu karar haline getirebilirlerse perakendeci bundan çok memnun oluruz yani.
Biz de memnun oluruz diyorsunuz. Anladım. Peki saat konusunda bir öneriniz var mı? Şimdi 11 Mayıs'ta açıldığı zaman dün Abdullah Kıyılı da söylüyor. 20 yaş altı sokağa çıkma yasağı var. 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı var. Hafta sonları sokağa çıkma yasağı söz konusu. Bayram gelecek, büyük ihtimalle bayram da konuşulanlar arasında. Uçuşlar yok. Yurt dışından kimse gelmiyor. Dolayısıyla saat konusunda sizin önerileriniz var mı? 11 Mayıs ve 1 Haziran sonrası için.
Şimdi biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Çalışanlarımızın iftara yetişme gibi bir durumları söz konusu. İftarda İstanbul özelinde bakarsak 8'de. Ve İstanbul biliyorsunuz büyük bir metropol, bir yerden bir yere ulaşmak çok ciddi zaman alıyor. Trafiğin de yoğunlaşmaması gerekiyor. Taşıma bundan önceki gibi metronun, toplu ulaşım araçlarının üst üste gitmemesi gerekiyor. İnsanların belirli bir mesafede oturmaları gerekiyor. O yüzden 11 Mayıs'tan itibaren, pardon, evet 11 Mayıs'tan itibaren kapanışın 6 olması çalışanlarımızın iftara yetişebilmeleri açısından, evlerine yetişebilmeleri açısından önemli.
Evet.
11-18 arasında olması normaldir. 1 Haziran'dan itibaren de yine 11, 19 veya 20 arasında olması normaldir. Çünkü önemli bir turist kaybımız olacak. Hemen hemen hiç turist beklemiyoruz şu dönemde uçuşların olmamasından dolayı.
Tabii.
Ve müşterilerimizin de önemli bir bölümünün öncelikle hazır giyim alışverişi veya diğer konularda alışverişe çok fazla yaklaşımcı olmayacağını öngörüyoruz ki inşallah öyle olmazlar, bu gelirler istiyoruz. O yüzden bunun bizim 10-22 gibi bir çalışma saatinin hiç de uygun olmadığını düşünüyoruz.
Sinan Bey, bir de şunu soracağım.
Doğru da bulmuyoruz.
Şimdi dediğim gibi Mart ortasından bu yana çok değişik bir dünya yaşıyoruz. Doğal olarak alışveriş en son aklımıza gelecek şey ama işte internet üzerinden e-ticaretle alışveriş yapanlar da mevcut. Peki biz döndüğümüzde, alışveriş merkezleri açıldığında, mağazalara girdiğimizde son enflasyon verisinde giyim fiyatlarının arttığını gördük. Beni biraz şaşırttı o. Neyle karşılaşacağız? Fiyat artışlarıyla karşılaşacak mıyız yoksa tam tersine fiyat düşüşü mü göreceğiz?
Serdar Bey, şimdi burada şöyle bir ikilem içerisindeyiz biz. Siz biraz önce açıkladınız, maalesef dolar 7.20'leri görmeye başladı ve bu bizim için çok önemli bir maliyet artışı. Ama öte yandan da çok ciddi stoklarla karşı karşıyayız ve yine öte yandan pek çok firmamız çok yüksek maliyetlerle kredi kullanmış durumda ve bu kredilerini kapatmak için de bir an önce satış yapmak durumunda.
Evet.
O sebeple elindeki stoğu eritebilmek adına maliyetin çok altında belki satışlarla karşılaşacağız. Sadece bunları nakite çevirebilmek için bütün depolar, antrepolar ağzına kadar mal dolu. 2,5 aydır satış, 2 aydır, yani biz bu krizi 1 Mart'tan itibaren yaşamaya başladık aslında. 18 Mart'ta kapadık ama 1 Mart'tan itibaren satışlarda çok dramatik düşüşler meydana geldi.
Hı hı.
1 Mart'tan 1 Haziran'a kadar baktığımız zaman 3 aylık dilimde perakendeci 3 aylık yılın 1/4'ünü kaybetti. Genel sabit giderleri işlemeye devam etti ve bu genel giderlerini karşılamak için de kredi kullandı. Bu kredileri kapayabilmek için de önemli indirimler yapacak diye düşünüyorum. Bu arada Birleşmiş Markalar Derneği de Cuma günü inşallah önemli bir dijital platformla işbirliğini açıklayacağız kamuoyuna. Çünkü mağazalarımızda sınırlı sayıda ürün teşhir etmemiz söz konusu önümüzdeki günlerde. Üyelerimizin tamamının ürünlerini en geniş bir şekilde, en güzel bir şekilde gösterebilecekleri ve ticari anlamda da çok düşük komisyon ödeyecekleri bir platform oluşturduk. Türkiye'nin önemli bir dijital platformu ile anlaşma yaptık.
Evet.
Bu duyuruyu da yaparak o kayıpları oradan karşılama niyetindeyiz.
Peki. Çok teşekkürler. Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Öncel'le konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Alışveriş merkezlerinin ve mağazaların durumunu değerlendirdik. Borsa %0,23 arttı, 98.962 puanda. Dolar tarafında 7.17 seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Şu anda 7.15, 7.16'nın hemen altında işlemler geçiyor. Gram altında da yeni rekor seviyeleri test ettiğini söyleyebiliriz. Ekonomide görünümün sonuna geldik. Yayınımız Hande Sarıoğlu'nun spor haberlerini ile devam edecek. Hoşçakalın.